Herkese merhabalar sevgili arkadaşlar. Football Manager iki bin yirminin en iyi taktiğini aradığımız serimizde sekizinci videomuz ile sizlerle beraberiz. Ee, peki biz neler yapıyoruz? Kısaca bahsedeyim. Ee, Football Manager iki bin yirmi için taktikleri test ediyoruz. Ee, herhangi bir transfer olmadan mevcut kadrolar ile taktiğe özel verilen, e, talimatlar var ise, e, onları uyguluyoruz. E, hiç oynama yapmadan, e, bir sezon oynayıp, e, özel maç içi oyuncu davranışları ve pozisyonlar ile, e, istatistikleri sizlerle paylaşıyorum. E, güncel puanlamasını yapıyoruz. E, hemen geçelim taktiğimize. E, bugün sırada, e, Knap, bayağı popüler Football Manager iki bin taktiklerinde. Onun bir taktiği var. Tequila Sunrise, Mezzala. Mezzala, bakalım hemen taktiğe. Taktiği Liverpool'dan denemiş. Gayet de iyi puanlar almış. Peki özel bir, e, talimatı var mı? Ona bakalım. Knap'ın, e, taktiklerinde pek özel talimat olmuyor. E, bazı taktiklerde oluyor çünkü. E, işte korneri, e, sol kanadına kullandır, sağ kanadına kullandır gibi. E, burada herhangi bir, e, talimat yok. E, hemen geçelim, e, oyun içine. Taktiği ayarladım. Her zaman yaptığım gibi, e, antrenmanları da bireysel olarak hangi oyuncuyu nerede oynatacaksam orada yapıyorum. E, odak antrenman uygulatmıyorum. E, herhangi bir başka talimat yapmıyorum. E, taktiğimizi inceleyelim biraz. Kanat bek kullanıyor. E, topu sahipken koşu yoluna pas yap. Biraz geniş. Biraz kısa paslaşma ve tiki taka. E, topu hakimiyet istiyor. Geçiş oyununda değişik bir şey var mı? Yok. Top rakipteyken de, e, önde baskı ve top kapma, ani kontratak, topa dal. E, burası gayet iyi. Oyuncu özelliklerine bakalım. Kanat bek dar alanda oyna diyor. Daha fazla pres. Daha fazla pres. Libero kaleci savunma kullanmış. E, savaşçı orta saha kullanıyor.
Burada çok ilginç. Kısa paslı oyna, daha az risk al. Defansif olarak Jason burada iyi iş görecek bence. Tam onun mevkii. E, Mezzala'da kimi oynatacağız? Gustavo mu, Emre mi? Ona bakacağız. Oyun içinde daha fazla uç çık, geniş alanda oyna. Geniş alanda Mezzala bildiğiniz gibi şuraları çok seviyor. Kanadı. Burada sol kanattan bayağı etkili olacağımız anlamına geliyor. Yalnız çalışkan forveti hmm, yani ileride çoğalacağını düşünüp çalışkan forvet kullanmış ama ne kadar faydalı olacak ve Vedat top ayağında ne kadar tutacak göreceğiz. Yani başarılı olabilir aslında. Ofansif orta saha olarak Zajc'ı da kullanacağız burada Fenerbahçe kariyerinde. Bakalım e, hazırlık maçlarına geçelim hemen. Hazırlık maçlarını e, hızlı geçmek adına e, tatile çık modunda oynadım. E, o yüzden e, oralara bakmayacağım. E, ligde tek tek zaten tüm maçları kendim oynuyorum. E, İlk olarak ligde Kasımpaşa maçıyla gayet iyi başlangıç yaptık. Yalnız Beşiktaş maçı çok kötü oynadık. Yani erken de yirmi dörtte daha doğrusu, yani çok erken değil ama bir sıfıra düştük. Bir anda dağıldık, üç sıfır oldu. Sonra da toparlayamadık. Hatta da yani kırk beşte penaltı kaçırdı Adem Ljajic. Hüsrana uğrayabilirdik. Ee, ama diğer maçlarda çabuk toparladık. Alanyaspor maçı sıkıntılı geçti. Yani ileride çoğalamadık. Defansif olarak Alanya da çok iyi oynadı. Biz de çok iyi oynadık. Zaten maç sıfır sıfır bitti. Ee, hemen görüntülere geçiyorum. İlk pozisyonumuz Kasımpaşa maçından. Emre harika bir pas atıyor Deniz'e. Yani inanılmaz e, oyun kurucu. Yani Mezzala da oynatsam bu pasları atıyor. Her türlü, her pozisyonda atıyor. E, gayet iyi bir golden bir sıfır öne geçiyoruz. İkinci gol duran toptan geliyor. E, gene e, üçüncü gol de duran toptan. E, duran toptan yani Emre ve Deniz var. E, bol gol bulacak gibi duruyoruz. E, hemen diğer maçtaki pozisyonlara geçiyorum. Bir diğer pozisyonumuz Gençler Birliği maçından. Ön tarafta çok iyi baskı yapıyoruz. Bu alanda çıkarmıyoruz. Top kaybına zorluyoruz. Bu da çok önemli. Burada da offside'a düşüyor. Diğer pozisyona geçiyorum. Yine Gençler Birliği maçından bu sefer ofansif orta saha Ferdi, Ferdi'nin golünü göreceğiz. Çok iyi aralara giriyor ofansif orta saha. Aslında Vedat'ın girmesi gereken pozisyona burada Ferdi girecek.
Deniz geriye dönüyor. Dirar çok iyi bir ortaya. Ferdi ayağını koyuyor ve gol. Böyle çok pozisyon bulacağız bence. Bakalım diğer pozisyona geçelim. Bir diğer pozisyon Konya maçından çok zorlandığımız bir maç. Kalecinin bireysel hatasından Vedat'tan golü bulduk. Biraz şans golü. Özellikle son iki maçtır zorlanıyoruz ama defansif anlamda da çok iyiyiz. Burada yani ön tarafta aslında baskıyı yapıyoruz. Baskı olmasa ama kalecinin hatası ve Vedat'tan golü bulduk. Ee, hemen fikstürde geçelim. Yani şu an için iyiyiz. Bakalım e, ligi nasıl bitireceğiz ilk yarıyı. Yani bir mağlubiyet, bir de beraberliğimiz var. Bence puan olarak çok iyi yerdeyiz. Tabii e, Trabzon averajı on beş, bizim dokuz. Bakalım nasıl olacak. Geçelim. Ligin ilk yarısını galibiyetlerle kapattık. Ee, özellikle son üç maçta. Defansif anlamda çok iyi taktik. Ee, yani averajımız on dokuz. Hemen istatistiklerden göstereyim. on yedi maçta gol çok az attık. Yani dördüncü yüz yirmi altı gol attık. Ama sadece yedi gol yedik. on yedi maçta yedi gol. üç tane sıfır sıfır biten maçımız var. Bu fikstürde on yedi maçta. Yani bence defansif anlamda çok başarılı taktik. Ee, tamam ofansif anlamda çok iyi değil ama e, bence ben yani şu ana kadar başarılı buldum. Hemen birkaç pozisyon var. Onları göstereyim. İlk pozisyonumuz Ankaragücü maçından. Yani zor bir maç geçti. Birinci dakikada gol bulmamıza rağmen zordu. Yani ofansif olarak burada iyi bir gol buluyoruz ama devamını getiremiyoruz. Getirmemizin nedenlerinden biri oyunu sıkıştırıyoruz. Gene tiki taka aslında çözüm üretecek oyuncumuz az. Aslında Gustavo, Emre bazı pozisyonlarda bu işlevi çok rahat yapıyorlar ama dar alanda oynadığımız için maalesef çok iyi atak yapamıyoruz ama defansif olarak çok başarılı taktik dediğim gibi. Rakip altmışıncı dakikada on kişi kaldı. Gene çok fazla şeyimiz yok. İstatistiklere bakalım. Yani kırk iki tane şut atmışız ama boş. on yedi tanesi isabetli. Fredri kaleci gördüğünüz gibi altı nokta yedi ile oynuyor. Hani on yedi tane isabetli şut attığınız bir kaleci normalde çok iyi istatistiklerle oynaması lazım. yedi sekiz gibi.
İlk yarıyı böyle bitirdik. Hemen ikinci yarıya geçelim. Kupaya çok önem vermeyeceğim. Belki tatil modunda atlarım, belki de oynarım. Bilmiyorum, şu an karar vermedim ama hemen devam edelim. İkinci yarıya gayet iyi başladık. üç maçta üç galibiyetle başladık. Yani üç maçta bir gol yedik. Gene defansif anlamda çok iyiydik. Galatasaray maçında bir sıfır yenildik ama şanssızdık. Birazdan pozisyonları da göstereceğim kaçan golleri. Gençler Birliği deplasmanında takım çok çok iyiydi. beş bir Göztepe maçı. Alanya maçında beklemedik şekilde üç gol yedik. Yani biraz tabii gördüğünüz gibi erken gol yedik. Onun da etkisi oldu. Hemen pozisyonlara geçelim uzatmadan. Galatasaray maçında dediğim gibi yani ne çok kötü oynadık ne çok iyi oynadık. Pozisyonda da şanssız bir gol yedik. Taylan, Seri, Feghouli direğe çarpıp Henry'nin önüne düşüyor. Yani kaleci hatası desen değil. Biraz şanssızlık. Daha sonra bir de kaçan pozisyonumuz var. Hemen ona geçeceğim. Bakalım bu muydu? Yani Galatasaray bir de çok iyi pas yapıyor. Baskımızı kırıyor. Deniz harika bir pas atıyor ve Vedat bunu dışarı atıyor. İlk yarıda da böyle bir pozisyonumuz vardı. Bunları atamayınca da ama yani bir sıfır yenildik. Hemen diğer pozisyona geçiyorum. Alanyaspor dört üç yendik. Bu da müthiş bir geri dönüş yaptık. Tabii kırmızı kartın da etkisi var. İlk yediğimiz yol kornerden Bakasetas. Yani bu kadar uzun oyuncularla nasıl vurdurduk bilmiyorum. İkinci gol gene kafa golü. Ters açıldı. N'Sakala, Jalma ve gol. Fernandez'le. Daha sonra penaltı kazanıyoruz. Kırmızı kart. Emre ile iki bire getirdik. Gene baskı sonucu topu kazanıyor Vedat. Emre'den harika bir gol. Ben tamam dedim, hani <laughs> geri dönüş yaptık ama üçüncü golü buldu Alanyaspor.
Toplam çok iyi çıkıyorlar. Araya Fernandez ve gol. Kruse ile beraberliği yakaladık. Ve Hasan Ali'nin golüyle dört üç galip geldik. Zevkli bir maçtı. Diğer maçlara oranla çok kısa geçtiği için <clears throat> tabii defansif olarak istatistiğimiz biraz bozuldu. Hasan Ali'nin harika golüyle. Bu maçta gerçekten güzel goller attık. Tabii çok değişik goller de yedik. Kafa golleri. Bakalım sezonu nasıl tamamlayacağız? Gene büyük ihtimal şampiyon olacağız. Ama ben daha az elli golle öne geçtik. on üç gol yemişiz yirmi altı maçta. Çok çok iyi bir rakam bence. Bakalım sezon sonunda neler olacak görelim. Ve sezonu beklentileri karşılayarak birinci sırada tamamladık. üç maç kala, hatta dört maç kala dördüncü maçta şampiyonluğumuzu ilan ettik. on beş puan farkla. İstatistiklerimiz bence çok iyi. Toplu oynamada ikinciyiz. Yani gol yüzdemiz, pardon, attığımız gol çok az. Daha önceki kariyerlerimde en az gol attığım sezon olabilir. Başarılı orta. En önemli taktiğin en önemli kısmı da burası bence. Sadece on yedi gol yedik. otuz dört maçta on yedi gol. Bu savunmayla, elimizde kanat beklerle çok iyi. iki tane kornerden gol yemişiz. dört tane de duran toptan. Bu da istatistiklerimizi etkileyecek. Fikstürde son maçlara doğru da bırakmadık. Türkiye Kupası'nda finalde Galatasaray'a iki bir yenildik. Bu iki Trabzon maçını da simüle ettim. Oynamadım. Ona rağmen tur atladı takım. Özellikle Rize maçında ve Antep maçındaki dört sıfır ve beş sıfır, yani gol yemememiz çok önemli burada. beş sıfırdan sonra bile takım maçı bırakmadı. altmış ikinci dakikada sonra beş sıfırdan sonra gol yemedik. Gene aynı şekilde Antep maçı dört sıfır, gene gol yemedik. Bunlar yani bence bayağı önemli. Geçelim istatistiklere. Bakalım taktiğin istatistikleri nasıl? Knap çok popüler bir kullanıcı Futbol Menajer'de, taktiklerde. dört dört bir bir taktiğinde iki nokta kırk üç maç başına puan ortalaması tutturmuş. yüzde yetmiş altı galibiyet yüzdesi var. Biz bunu bayağı bir geçtik. iki nokta elli dokuz.
maç başına puan ortalamamız var. yüzde seksen iki nokta üç de galibiyet ortalamamız var. İki maç kaybettiğimiz için zaten aşağı yukarı neredeyse aynı. Kendi evimizde iki nokta yetmiş bir puan ortalaması yakaladık. Bakalım iki nokta altı gene geçmişiz. iki nokta yirmi yedi deplasmanda maç başına puan ortalaması tutturmuş. Biz ne yapmışız? Hemen bakalım. iki nokta kırk yedi gibi gene yüksek bir rakam. Maç başına iki nokta sıfır altı gol ortalaması yakaladık. Çok çok düşük bir rakam. Diğer taktikleri gördüğünüz gibi. Hemen bakalım. iki nokta on altı gerçekten burada da çok düşük. sıfır nokta kırk sekiz yedi maç başına gol ortalaması. Biz de sıfır nokta elli yakaladık. Hatta daha da düşükmüş kırk sekiz gibi. yüzde kırk altı topla oynamışlar. yüzde yetmiş dokuz da pas yüzdesi var ortalamaya göre. Biz bu alanda biraz daha iyiyiz. yüzde elli altı topla oynadık ve yüzde seksen iki. E, tabii bunlar yani ellinin altına düşünce eksi puan yazdığı için e, gayet iyi bir puan yakaladık. E, ben taktiğin defansif anlamında çok iyi bulduğum için e, yani yüz üzerinden yetmiş verdim. E, oynanırlığı var. E, kendi kariyerlerinde kullanılır mı? Yani pek bilmiyorum. Defansif anlamda belki e, deplasman taktiği olarak kullanılabilir. O yüzden bu puanı verdim. E, on dokuz nokta kırk sekiz ile e, gayet iyi bir puan yakalandı. E, ve sıralamada dördüncü veya beşinci, dördüncü sırada. E, taktiklere devam ediyoruz. E, bir sonraki taktiğimiz gelen yorumlardan e, Spider taktiği. E, dokuzuncu videoda Spider taktiğini deneyeceğim. E, daha önce hiç kullanmadım. E, bakalım neler olacak. E, yorumlarınızı ve e, isteklerinizi bekliyorum. E, göndermek istediğiniz taktikler olursa denemeye ve video serilerine devam edeceğim. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler dilerim.